Bu programımız biraz özel olacak. E, çünkü neden diye soracak olursanız arkamızda Fransa'dan ithal gelinen besi hayvanları var ve gerçekten güzel ırklar. Mehmet Bey, e, hayvancılık nasıl başladı e, ve besiye nereden esti, nasıl girdiniz? Çünkü ben biliyorum normalde süt işletmesi yapıyordunuz siz.
Hayvancılık bin... Evet, evet. Bizde her iki işletme de var. Hem damızlık hem besi işletmesi. bin dokuz yüz seksen beşli yıllara dayanıyor. Babadan oğula, dededen baba oğula silsile yoluyla geliyor. İşte bugünlerde iki bin on beş yılında hem bin beş yüz başlık burada besi çiftliğimiz var. Hem de bir yüz elli başlık damızlık çiftliğimiz var.
E, normalde damızlıkla başladınız ama değil mi? Besiyi daha sonradan galiba.
E, kombine olarak gidiyoruz biz. Yani yıllardır buna e, besi ve e, damızlık olarak kombine olarak gidiyoruz.
Peki bu organize hayvancılık bölgesine ne zaman geldiniz? Bu işletmeyi ne zaman kurdunuz?
Şöyle söyleyeyim, e, bizim burada Doğal Sincan Doğal Besi Yapı Kooperatifi ile başlandı. Sene iki bin yılında buranın temelleri atıldı. E, arsa kooperatifi olarak, yani besicilere ait arsa kooperatifi olarak başlanıldı. E, tabii e, burada her üye, iki yüz otuz tane üye var. Beşer dönüm parseller. E, biz burayı iki bin sekiz yılında damızlık çiftliğimizi burada ilk e, faaliyete geçiren bizleriz. İlk önce onu faaliyete geçirdik. iki bin on yılında da, iki bin dokuzda buranın inşaatına başladık. iki bin on yılında da burada hayvancılığa, besi işletmemize başlamış bulunuyoruz.
Yani şunu sormak istiyorum. Böyle toplu hayvancılık bölgelerinde genellikle hastalıkla ilgili çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar.
Evet.
Siz bununla nasıl mücadele ediyorsunuz?
Şimdi bununla gerek biz e, işletme olarak, gerek kooperatifimiz olarak bunlara e, genel önlemlerimiz vardır. Nedir işte bunlar? E, girişlerde, çıkışlarda e, güvenliği, hayvan sağlığının güvenliğini alabilmek için gerekli tedbirleri almış bulunuyoruz. O açıdan şu an çok fazla bir sıkıntımız yok.
Normalde besiciliği e, iç pazardan tedarik ediyordunuz herhalde hayvancılığı, hayvanları. E, bir de ithal getiriyorsunuz galiba.
Evet, genelde, genelde iç pazardan temin ediyoruz ama e, e, tabii bu geçtiğimiz senelerde ithal söz konusu oldu. E, ithal açık olduğu zamanlar yurt dışından temin ediyoruz hayvanlarımızı. Bu sene de olduğu gibi bu sene de yine e, yurt dışından hayvanlarımızı temin etmek.
Arkamızda Fransa'dan getirdiğiniz hayvanlar var değil mi?
Evet, evet.
Hangi ırklar var burada?
Mesela e, bu kırmızı olanlar e, limuzin diye bir tabir ettiğimiz hayvanlar. ŞAROLE dediklerimiz beyazlar. Ondan sonra sales dediğimiz ırklar var. Gaskoniler var. Yani çeşitli hayvan ırkları, güzel ırklar var.
Bir de galiba obrak var.
Obrak var, evet. Obrak dediğimiz şu hayvan oluyor.
Evet. Peki yerli ırka göre bunu değerlendirirseniz ithal hayvanın avantajı nedir, dezavantajları nelerdir?
Yerli ırka göre şöyle söyleyelim. Mesela biz e, yerli ırkı çok e, denedik, çok bunu e, şeyini yaptık. Mesela yerli ırkta aynı kiloyla giren Hayvan üç yüz kırk üç yüz elli kilo ortalamamız, ahır ortalamamız olurken ithal hayvanlarda bu dört yüz otuz, dört yüz kırk, dört yüz ellilere kadar çıkabiliyor.
Bu fark herhalde şeyden çıkıyor değil mi? Günlük aldıkları canlı ağırlıktan art.
Evet, bu fark günlük ağırlıktan, canlı ağırlıktan ve ırktan kaynaklanıyor.
Bir de herhalde randıman dediğimiz canlı ağırlığın ete oranında nasıl peki yerli ırka göre bunu değerlendirecek olursak?
Yani şöyle söyleyeyim, biz yerli ırkta altmış beş altmış altı randıman alırken e, İthallerde yetmiş yetmiş ikilere kadar çıkabiliyor bu randıman.
Bu yağlı kesimler için geçerli değil mi?
Evet, yağlı kesimler için. Yağlı kesimler için.
Ee, siz zaten kendiniz aynı zamanda kasabınız da var bildiğim kadarıyla.
Evet, evet. E, aynı zamanda işte bir kasabımız var. E, damızlık çiftliğimizden çıkan sütlerimizi, bir besiden ürettiğimiz etlerimizi orada kendimiz, çok da olmasa bir miktarını orada kendimiz pazarlıyoruz.
Normalde yerli ırklara ne kadar bir besi yapıyorsunuz? Kaç ay?
Şimdi yerli ırklar şöyle söyleyelim, ortalama dokuz ayla on iki ay arasında bir besi sürecimiz var. Yani bu tabii ki İthalya'da da aynı şekil. Yani bizim maratonumuz dokuz ayla on iki ay arasında. Ortalama on ay falan diyelim.
Tüketim anlamında peki yem tüketim anlamında aynı mı diye mi?
Yem tüketimi anlamında şöyle söyleyelim, hemen hemen İtalya yerli çok fazla bir fark etmiyor. Yani yem tüketimi hemen hemen ikisi aynı. Ama şöyle söyleyeyim, hayvanların kilo alımında İthaller daha çok fazla kiloya sahip oluyor günlük alımlarında.
Ne kadar bir yem tüketiyorlar mesela günde?
E, tüketim olarak on kilo on bir kilo civarında yem tüketiyoruz. Kaba yemle birlikte. E, ama kilo alımlarına baktığınızda, hayvanların günlük canlı kilo alımlarına baktığınızda yerli hayvanlar e, ortalama ortalama e, bir üç bir dört alırken günlük bir nokta üç bir nokta dört kilogram alırken ithal hayvanlar bir nokta yedi bir nokta sekiz ikiye kadar alanları var içlerinde.
İkiye kadar devam ediyor yani.
iki ikiye kadar günlük canlı kilo alabiliyorlar.
Yani e, hayvan başına bile altı yüz yedi yüz grama yakın bir fark var galiba değil mi?
Evet, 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 kesinlikle. Ee, şöyle söyleyelim, az önce de bahsettim. Ee, üç yüz elli kilo bizim yerli hayvanlardan ortalamamız olurken ithal hayvanlardan dört yüz kırk, dört yüz elli, dört yüz altmışa kadar çıkıyor bunun ortalaması.
Peki et kalitesi anlamında siz aynı zamanda kasapsınız, kasaplık da yapıyorsunuz. Et kalitesi olarak değerlendirirsiniz.
Evet, yani et kalitesi olarak şöyle söyleyelim. Ee, tabii bu hayvanlar dört yüz elli kilo olduğu zaman daha fazla randıman oluyor. Eti de daha fazla randıman olduğu için lezzeti de e, mesela sırt antilop dediklerimiz yerler daha böyle şeyli olarak çıkıyor yerli hayvanlarda. O da kasaplar için daha çok tercih edilen bir boyuttur yani.
Hmm. Yani antrikot mesela limuzin dediğimiz hayvan diğer hayvan ırklarına göre biraz daha uzundur.
Tabii limuzin dediğimiz hayvan e, uzun, dünyanın en uzun hayvanlarından biridir. Bunun için mesela e, etin en değerli yeri sırt kısmıdır.
Antrikot.
Sırt kısmı da e, limuzinde daha fazla çıkıyor yerli hayvana göre kıyasladığınızda.
Maliyetlerinden biraz bahsedebilir misiniz? Size e, canlı baskül olarak aldınız herhalde yurt dışından.
Evet, evet, canlı paskül olarak aldık. Yani e, tabii e, yurt dışından geldiği için bunlar euro karşılığında e, baz biçersek, yani bugün T L'ye çevirdiğimizde canlı kilo olarak on altı bin lira gibi falan rakamlara ulaşıyor canlı kilosu ağır kesimi.
İç pazardan tedarik ettiğiniz hayvanlar peki?
Onlar da aynı şekilde, yani iç pazarda on altı, on yedi, on sekiz o civarlarda. Yani e, şu an İthal hayvanlar iç pazardan bir miktar daha uygun hale geldi. E, ve aynı şekilde şunu söyleyeyim, iç pazardan bu ırkta bu malı bu şekilde bir anda toplama şansınız biraz zor.
Bir de bu kaliteyi yakalamanız biraz da zor galiba, değil mi?
Bu kaliteyi yakalamak çok zor, çok zor, evet. Yani yurt dışından gelen hayvanlar her zaman daha böyle şeyli oluyor.
Var olan ırklar kendi arasında, şimdi eskiden getirdiğiniz hayvanlar da vardı.
Evet.
Onlar ırklar olarak mesela diyelim bir Şarole'nin limuzine göre nasıl ya da Obrak diğerlerine göre nasıl, işte Gaskon dediğiniz hayvan diğerlerine göre nasıl, bir değerlendirirseniz bize.
Evet. Yani şimdi e, ilk e, birinci sınıf gelen limuzindir. Yani e, Fransa ırkı, uzun ırk. Yani hayvan uzun demektir, sallı yani uzun bir parça oluyor. E, onun mukabilinde e, ŞAROLE, onun mukabilinde Gaskoni, Obrak, bu şekilde sıralama bu şekilde gidiyor.
Herhalde İtalya, ithal hayvanı getirebilmek için belli bakanlığın kriterleri var zaten. üç yüz kilo canlı ağırlığı geçmeyecek.
Evet. Bir yaşını doldurmamış olacak.
Bir yaşında doldurmamış olacak.
Bir yaşını doldurmamış olacak. Ee, işte e, getirmede şöyle, mesela daha önce Tarım Bakanlığı e, iç pazarı desteklemek adına e, işte hayvanların yüzde ellisini iç pazardan destekleme şeyi vermişti. Yani yüzde kırkına kadarını ithal getiriyordu, yüzde altmışını iç pazarı destekliyordu. E, şimdi bu çıtayı biraz daha e, genişlettiler. Şu an yüzde elli kapasitene göre yurt dışından ithal hayvan edebiliyorsunuz.
Peki Fransa'dan bir hayvanın sizin işletmenize gelmesi ne kadar bir süre alıyor?
Yani şöyle söyleyelim, on beş gün içerisinde çiftliğimize inmiş oluyor.
on beş gün içerisinde. Yani oradaki karantina süresi hariç ama değil mi herhalde?
Evet. Yani şöyle söyleyelim, hayvanların mesela bizim Türkiye'ye girdikten sonra yirmi bir gün karantina süresi var. Bunlar da karantinanın en güzel doğal olan yeri senin kendi çiftliğindir. O yüzden şu an biz kendi çiftliğimizde yirmi bir gün karantina şeyini burada geçiriyoruz.
Izgaralı sistem yapmışsınız. Ee, yaptığımız sohbette dediniz ki ızgaralardan ilk zamanlarda ayakla ilgili sıkıntı yaşadık.
Evet.
Sonradan ızgaraları düzelttik falan demiştiniz. Ondan biraz bahsedebilir misiniz?
Evet. Şimdi e, biz ızgara sisteme yeni geçtik. Çünkü e, şöyle söyleyelim. Biz iki bin dokuz yılında bu çiftliği yaptığımızda o günün şartları sıyırgı sistemi vardı. Yan tarafta gördüğümüz gibi. E, şimdi bugünün şartlarında ızgaralı sistem var. Biz de sektörde kalmamız adına biz kendimizi yenilemeliyiz her zaman. E, ızgarada şöyle bir başta bir şeye uğradık. Bu ızgaranın üzerinde hayvanların kaymaması için pütürlük istemiştik biz. O da hayvanların ayaklarına batınca hayvanın ayaklarından dolayı biraz rahatsızlık geçirdi. Ama bunu e, diğer çiftliklerimizi, bölümlerimizi yaparken o hatamızı anladık ve bunu e, tıraşlamak ve e, o pütürleri giderdik. Şu anda çok şükür bir sıkıntımız yok.
En büyük sıkıntılardan biri özellikle besi hayvanlarında e, tırnak yaralanmaları.
Evet.
Peki bu hayvanlar da ayak anlamında dayanıklılıkları nasıl?
Ee, şimdi bu hayvanların ırklı hayvan olduğu için yani e, dört yüz dört yüz elli kilo, yani bu hayvanın canlısı sekiz yüz kilo, sekiz yüz elli kiloya kadar ulaşıyor. Yani e, zaten bu hayvanların en çok dayanıklı olması sebebi ayak tarafı, yani tırnak şeyleridir. E, dayanıklarından dolayı kilo alımına şeydir, elverişlidir. E, ithal hayvanlarda bir sıkıntımız olmuyor.
Çekoslovakya'dan da hayvan getirmiştiniz, bir de Fransa'dan da getirmiştiniz.
Evet, evet, Çek Cumhuriyeti'nde de.
Bunları kendi iç- içinde değerlendirirseniz.
E, tabii Fransa'nın hayvanı daha e, kaliteli. Çek'e göre daha kaliteli.
Herhalde bildiğim kadarıyla Fransa biraz da hastalık anlamında daha ari bir yer değil mi?
Evet, yani Fransa daha çok tedbirleri almış. Yani bu işte e, kurumsal firmalar, yani kurumsallaşmış, daha hep yani e, trend hep yukarıya doğru giden hayvan kalitesinde hep ileriye doğru bir yol alan bir şey ülke.
Peki e, ödemeleri falan nasıl oluyor bu işlerin? Yani İtal, ben İtalya hayvan getireceğim mesela.
Evet. Şimdi e, öncelikle şöyle oluyor bu ithalat. E, biz e, tabii e, bütçelerimizi bankalarda tutuyoruz. Orada hayvanı beğendiğimiz zaman bu e, bütçeyi onların hesaplarına transfer ediyoruz. Blokolu şekilde. Bizim hayvanlarımız Türkiye'ye geliyor. Türkiye yirmi bir gün garanti süresinden sonra blokoda kalkıyor. Oradaki insanlar paralarını alıyor.
Ha, blokeyi kaldırıyorsunuz karşı taraflı.
Evet, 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 evet.
Yani karantina.
Yani bu e, uluslararası e, ticaretlerde bu şekil yapılıyor.
Akreditif dediğimiz tarz.
Akreditif tarzında. E, yine bunda da aynı mantık, aynı şey. E, akreditif, biz teslim aldıktan sonra akreditif açılıyor.
Teslim alıyorsunuz, açılır. Ee, peki o ara kısmı, karantina süresinde kısmı hayvana diyelim bir rahatsızlık oldu. Sigortalandırma var mı?
Tabii yani yirmi bir gün zaten hayvan e, bizim çiftliğimizde duran bizim hayvanlarımız bizim değil.
Ha, onların.
Tabii. Yani yirmi bir gün sonra bizim e, tarafımızca bize geçmiş oluyor, işletmemize geçmiş oluyor. Yani yirmi bir gün içerisinde olan hayvanlardan biz mesul olmuyoruz.
O sigorta kısmı da herhalde e, ithalatçı firmaya ait değil mi?
yirmi bir gün kas, evet, ithalat, ithalat eden firmalardan karşılanıyor.
Diyelim ben getireceğim. Öncelikle nasıl bir yol izliyorum?
Öncelikle e, Tarım Bakanlığı, yani kapasitenizin e, mesela kaç tane hayvan getirmek istiyorsunuz? Önce kapasitenize bakıyorsunuz. Onunla birlikte Tarım Bakanlığı'na müracaat ediliyor. Oradan gerekli izinler alındıktan sonra e, yurt dışına gidip aracı firmalar var. Bunların nezaretinde hayvanlarınızı tespit ediyorsunuz. Anlaştınız, hayvanınızı aldınız. Buradan Türkiye'den Türk veterinerleri gidiyorlar. Orada kulak numaraları vuruyorlar. Yani e, Türk kulak numaralarını vuruyorlar. Ondan sonra hayvanın yüklemesi yapılıyor. Gümrük işlemleriyle birlikte sizin çiftliğinize ulaşıyor.
Oradaki hayvanın kulak küpeleri, yani Türk V T kayıt yapıyor. Herhalde bir iki aylık, üç aylık bir süreç geçmesi lazım değil mi? Türk V T tam kaydının girmesi için.
Yok, e, yirmi bir günden sonra siz kendi işletmenize geçebiliyor hayvanlar.
Geçebiliyor yani.
Geçebiliyor. Yani e, hayvanı beğendiniz. Tamam, ben bu hayvanı alacağım, karar verdiniz. Ondan sonra bu aracı şeyler zaten e, Tarım Bakanlığı'nın veterinerlerini e, kolcu nezaretine oraya geliyorlar Fransa'ya. Fransa'da kulak küpele, küpeleme işlemi yapılıyor.
Ondan sonra e, sevkiyat için tırlara yüklenmesi yapılıyor.
Peki desteklemelerden faydalanabiliyor musunuz? Mesela Türk V T kaydı yaptı diyelim. Yani besiciye bakanlığın verdiği iki yüz bin lira, gerçi yüz elli T L olarak açıkladıkları bir destekleme var.
Evet, yani e, onu şöyle söyleyelim, ithal hayvanlarda ondan faydalanamıyoruz.
Onları alamıyoruz.
Evet, onlardan faydalanamıyoruz.
Bir de Mehmet Bey şey dikkatimi çekti ya.
Dezavantajımız var.
Bir şey, bir sistem geliştirmişsiniz herhalde siz.
Evet, evet. Bu, bu sistem de yeni sistem. Az önce de bahsettiğim gibi sektörde kalmak için her zaman kendimizi yenilememiz lazım. Yani sektörden kopmuş değiliz. Şimdi bu işlem e, hayvanların e, birbirine atlama dediğimiz olayın önüne geçmek için e, bu atlama esnasında hayvanlar enerji kaybı yaşıyor. Yani bu enerji kayıplarının önüne geçmek için, hayvanları birbirini rahatsız etmemeleri için, atlamamaları için böyle bir elektrik akımı e, şey yaptık. E, hayvanlar e, atlama şeyine geçtiğinde e, cıvataların ucunda elektrik var, on iki volt. Ona çarpıldığında bir daha kalkmıyor.
Yani hayvan da kendini ona şartlıyor zaten.
Yani cesaret etmiyor. Aynen öyle, cesaret edemiyor.
Peki sınıflı, sınıflandırma yapıyor musunuz hayvanlarınıza?
Sınıflandırma şöyle, e, ilk başta hayvanlarımız geldikten sonra, yorgunluklar atıldıktan sonra biz burada e, gerekli öncelikle şap aşısını, ilk üç gün içerisinde şap aşısını vuruyoruz. Ondan sonra e, pastorella dediğimiz, yani yedi karışım dediğimiz ilaçlarımızı vuruyoruz. Ondan sonra hayvanların e, belli bir süresi geçtikten sonra hap, parazit haplarını atıyoruz. E, ondan sonra hayvanları kendi ırklarına göre, kilolarına göre sınıflandırma yapıyoruz. Yani ondan sonra bir daha hayvanların yerini değiştirme olayı yapmıyoruz kesime kadar.
Anladım. Çok da rahatsız etmiyor diyorsun.
Evet, yani çünkü hayvanın ilerleyen zamanlarda hayvanın yeriyle oynadığınız zaman yani e, şey içerisinde, patok içerisinde bir liderlik şeyi oluyor. Ondan sonra hayvanlar birbirine vurmaya başlıyorlar. Onun önüne geçmek için hayvanlarla çok fazla oynamak iyi değildir.
Yani bir hiyerarşi oluşuyor zamanla, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Yani şimdi bu patoktan diğer patoğa bir hayvan geçtiğinde e, oradanın liderleri e, şey yapıyor, yani kendi içlerinde kavga düşüyorlar.
Kabul etmiyor.
Evet, kabul edilmiyor.
Canlı ağırlıklarını nasıl takip? Yani haftalık mı ölçersiniz yoksa?
Canlı ağırlıklarını kırk beş günde bir e, kant, burada şeyimiz var çiftliğimizde, e, kantarımız var. Bu e, patokların arkasından dolaşıyor, hayvanlar tek tek tartılıp tekrar geri patoklarına dönüyorlar. Patok patok kırk beş günde bir tartıyoruz.
Bir de herhalde bildiğim kadarıyla e, ithal getirilecek hayvanlara kan testi yapılıyor değil mi?
Evet.
Bir orada bir de e, Türkiye'de mi yapılıyor?
Evet, bir e, orada hayvanlar yüklenmeden önce orada alıyorlar. Ondan sonra bir de Türkiye'ye geldikten sonra e, tahmin ediyorum bir dört beş gün içerisinde bu kanların alınması lazım. Tarım Bakanlığı'na tekrar onlar tahlillerden geçiyorlar. Bunun amacı da muhtemel herhangi bir hastalık, herhangi bir şeyin önüne geçmek için böyle bir tedbiri var Tarım Bakanlığı'nın.
Herhalde biz e, bu işleri öğrendik galiba değil mi ya ülke olarak? Yani çünkü eskiden birçok hastalıkla e, karşı karşıya kalıyorduk. Özellikle yurt dışından gelen, gerçi kaçak yollarda gelen hayvanlarda kalıyorduk da e, bu sistemi de oturtturduk galiba değil mi Mehmet Bey?
Evet. Şimdi şöyle söyleyelim, yani e, Şimdi büyük firmalar, kurumsallaşmış firmalar bu işi e, mesela biz daha çok takip ediyoruz Tarım Bakanlığı'ndan. Mesela Tarım Bakanlığı günümüz geldiği zaman biz icabında Tarım Bakanlığı buraya hizmet getirmese bile biz onlara gidiyoruz, onları biz getiriyoruz buraya. Yani bu ne, ne demek? Yani e, işimizi takip etmek anlamında.
Herhalde yaptığımız işi de severek ve takip ederek yani yaparsak.
Kesinlikle. Zaten e, bu işi sevmesek yapmamız mümkün değil. Yani zevk alıyoruz ve yapıyoruz biz bu işi.
Peki getirdiniz bu hayvanları. Tabii kar etmek, sonuçta bir işletmesiniz, ticari bir işletmesiniz. Kar etmek amaçlı yaptınız. Sizce rentable mı? Yani bir karlılık sağlar mı?
Kesinlikle, kesinlikle bu hayvanlar bir kar elde edilir. Yani e, şöyle söyleyeyim, e, yerli hayvanlara göre daha biraz daha kar edilecek bir boyuttadır.
Günlük verdiğiniz rasyondan bize bahsedebilir misiniz? Ne kadar arpa, ne kadar saman, ne kadar...
Günlük şöyle söyleyelim, biz burada rasyonu e, işletmemizde veterinerlerimiz var. Onlarla birlikte oturuyoruz. E, gerek yemcilerin veterinerleri, gerek kendi burada işletmemizdeki veterinerlerle birlikte rasyonumuzu ayarlıyoruz. Mesela hayvanın ağırlığına göre bunu yapıyoruz. E, günlük şu an ortalama besideki hayvanlarımız e, sekiz buçuk dokuz kilo arpa yiyor. iki kilo konsantre yem yediriyoruz. bir kilo civarında kepek. Ondan sonra e, bir buçuk iki kilo civarında yonca, bir kilo civarında saman veriyoruz. Sap samanı.
E, yonca normalde e, pek besiciler kullanmaz ama
Ee, şimdi evet, önceden kullanılmıyordu ama şimdi e, onların da eksiklik olduğunu anlayaraktan yani e, vermemiz gerektiğini düşünüyoruz.
ahırınız gerçekten havadar, e, içeride herhangi bir azot birikimi ya da bir koku yok. Çatı herhalde mahya yüksekliği dediğimiz yem, yani yem yolunun tamamı üzerini açık olarak bırakmışsınız galiba.
Evet. Evet, bunu sırf e, işte hava sirkülasyonu sağlaması için içeride hayvanların ne kadar da olsa asit birikimini e, dışarıya atmak için bu şekil bir şey e, düşündük ve gayet de güzel oldu yani. Şu ahırımız çok şeydir, havalan, hava, havadır yani, havalanır.
Çok sağ olun Mehmet Bey. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ettim, çok teşekkür ettim.
Ee, işletmenizi gezmeye devam edeceğiz zaten. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, çok teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz kadar, bize ziyaret ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi de yanımızda işletmemizin sorumlu müdürü var. Ee, Bahattin Buğday var. Bahattin Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Özellikle hoş geldiniz Hayvancılık Özel Van Hayvancılık Bölgesi'ne. İşletmemize e, daha önceden dört yüz başlıkla başladık. E, tabii bu ekip isteyen bir şey. Çok titiz çalıştık. dört yüzü sekiz yüz yaptık. sekiz yüzü bin iki yüz yaptık. Daha derken bin beş yüze kadar çıkarttık. Şu anda mevcut olan e, dokuz tane hayvanımız vardır. üç yüz tanesi yerli, altı yüz tanesi ithal hayvandırlar.
Bu arkamızda gördüğün hayvanlar kaç aydır içeride?
Şu anda iki grup hayvanımız var. Daha önceden gelenleri bundan üç ay önce geldi. Son daha gelenler kırk beş gün oldu. Şu andaki hayvanlarımız.
Bunlar üç ay öncesinden gelenler değil mi?
üç ay öncesine gelenler, evet efendim.
Maşallah, yani üç yüz kilo geçmediğini düşünürsek şu an herhalde bir dört yüz beş yüz kilolara araları var değil mi canlı ağırlıkları?
Tabii şimdi burada en önemli e, faktörlerden birisi dengeli beslemektir. Biz de bu yönden ekip olarak çok titiz çalışıyoruz. Hayvanların ilk üç ay e, öncesinden başladığımız yeme proteini yüksek e, ve dengeli beslemek e, çok önemlidir bizim için. Özellikle ithal hayvanlar. Şimdi burada e, yemi dengeli vermediğimiz zaman asitoz dediğimiz bir olay vardır. O da ne yapıyor? Hayvanların yem, ayak dokuları çok yumuşak olur. Beslenme zamanlarında bu enerji, protein dengesiz olduğu zaman direktmen ayaklara vurur. Bu da ne olur? Hayvanlara yüzde otuz, yüzde otuz beş kayıplarımız olur. Bu da ne olur? Riskli oluyor. Onun için burada veterinerimiz, e, rasyonu hazırlayan arkadaşlarımızla beraber buna çok titiz gösteriyoruz. Ve tabii ki gördüğünüz gibi hayvanlarımız üç ayda bu duruma geldi. Şu anda dört yüz elli dört yüz yetmiş arasında karkas ağırlığı var.
Peki ee, şey sorayım. Kaç kişiyle burada hizmet veriyorsun? Yani kaç kişi bu kadar hayvana bakabiliyor?
İşte dedim ya, burada ekip olarak çalışıyoruz. Burada bakıcılarımız daha önceden e, böyle bir sistemimizde sistem yoktu. Kara düzendi. Şimdi sistemimiz olduğu için işçilerimizi yüzde elliye düşürdük.
Yani sayı nedir abi?
Yani sayı şu anda dört tane elemanımız çalışıyor bakıcı olarak. Bir veteriner hekimimiz, bir rasyonucumuz. Ondan sonra e, ben de burada e, yönetici olarak burada devam ediyoruz. Şu anda altı kişiyle hizmet ediyoruz efendim.
Ayak bakımlarını ne sıklıkla yaparsınız abi?
Şimdi burada e, arkadaşlar var. E, bu yönde uzman ekipler geliyorlar. Bunların her altı ayda bir periyodik olarak ayak bakımları yapılıyor. Tırnakları uzanmasılar. Bunların o da o görevlerini onlar üsteleniyorlar, yapıyorlar.
Diğer ahıra göre burası biraz daha şey kalıyor. Burası eski ahırınız değil mi galiba?
Tabii işte dedim ya, buradaki daha önceden ilk başladığımız sistem buydu. Buradaki sistemden dolayı ızgaralı bir sisteme çevirdik. Ee, orasını biraz daha yüksek yaptık. Hava, havalı olması için hayvanların daha rahat edip ve hayvanların içerideki asitoz e, olayını kaldırmamız için biraz daha yüksek yaptık.
Peki yemi e, traktör arkası yükle, yük, dağıtıcıyla mı dağıtıyorsunuz? Ne?
Tabii. Tabii işte dedim ya, bu e, yem karmamız elektroniktir. Direktmen elektronik. Yaptığımız rasyonlara karşı hayvan sayısına göre burada arkadaş e, kendi kontrolüyle yemlerini dağıtıyor. Ya burada ne oluyor? Hayvanın biri birbirine farklı yemiyordur. Yani burada diyelim kaç patoğumuz var? on tane veya on beş tane patoğumuz varsa rasyon ona göre ayarlanıp ona göre veriliyor.
Hepsine göre ayarlıyorsunuz.
Tabii. Mesela grup gruptur. Birisi üç aylıktır, diğeri iki aylıktır, diğeri üç aylıktır. Onlara göre özel rasyon yapılıyor. Hayvanların gruplarına göre, sınıflarına.
Yerli ırka göre ithal getirdiğiniz hayvanları değerlendirirsen nasıl bir şey dersin? İthal'in avantajı nedir? Dezavantajı nedir?
Şimdi işte güzel bir soru. Tabii ki ithal hayvandan yerli hayvanı bir tutamazsınız. İthal hayvanlardaki şey randıman dediğimiz bir olay vardır. E, yerli hayvanları biz mesela daha önceden baktık.
sekiz ay baktık. sekiz ayın içerisinde yaptığımız altmış, altmış üç altmış iki randıman, yani altmış dördü yakalayamadık. Ama ithal hayvanlarda altmış yediye kadar vurduğumuzu biliyorum.
Ama siz yerli ırkta da iyi randımanlar yakalıyorsunuz. Yani birçoğu o randımanda yüzde elli beşlerde falan kalıyor.
İşte az önce dedim ya, biz burada ekip olarak çalışıyoruz. Bu işimizi severek yapıyoruz. Burada önemli olan kaliteli, sağlıklı hayvan yetiştirmek, e, piyasaya sunmak. Ama bizim burada en güzel şeyimiz işimizi severek yapmamız. Bir de hayvanı kaliteli almamız. Yani kalite çok önemli.
Yurt dışından e, seçmeyi herhalde işletme sahibi kendisi gitti seçti değil mi?
E tabii orada mesela gözle gördüğümüz daha mantıklı oluyor. Sipariş vermek farklı oluyor. Gözle görülüp almamız daha farklı oluyor.
Fire kaç, ne kadar fire verdiniz gelen hayvanlarda?
Şimdi bu sene vermedik. Sağ olsun Tarım Bakanlığı bu yönden çok titiz çalışıyorlar. Ee, tarım ilçeden geliyorlar. Bu konuda sağlık konusunda çok e, ekiplerimiz olsun, diğer Sağlık Bakanlığı'ndan olsun gelip kontrol ediyor. Yani yüzde iki geçmedi. Böyle bir şeyimiz var. Daha önceden fazla oluyordu ama e, şu anda yüzde iki geçmedi.
İşletmede en büyük sorunlardan biri gübre yönetimi. Siz bu gübreleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Biyogaz tesislerine mi gönderiyorsunuz yoksa?
Şimdi e, bizim burada öyle bir sıkıntımız olmadı şimdiye kadar. Sağ olsun burada bir ekibimiz ona da el attı. Şu anda onu da yapıyorlar. Burada e, gübre sıkıntımız olmuyor. Arkadaş götürüp onu da değerlendiriyor. E, sağlıklı bir şekilde piyasaya sürülüyor. Yani burada gübreden bir sıkıntımız olmadı.
Bu kodrolardaki hayvan ırklarından biraz bahsedebilir misin? Herhalde e, MONTBELIARDE var, ŞAROLE var, e, Piedmontese var. Bu hayvanları kendi arasında değerlendirirsen en güzel, e, verimli olarak, rentable olarak yani para şey kilo artışı hangisinde var?
Şimdi e, tabii ki burada e, limuzin farklı. Burada limuzinimiz de var. Bunların biz ön, öncelikle ırkına değil, hayvanların boy ve karkas yapısına göre değerlendiriyoruz. Mesela diyelim biri büyük, biri küçük yapamıyoruz. Hayvanların canlı kilosuna koya, bırakıyoruz patoklara. Onun için tabii ki limuzin bizim için önde gelen bir hayvan.
Çok sağ ol abi. Ağzına sağlık.
Çok sağ olun.
E, eklemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, Bize bu değerli zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Misafir.
İleride yine bekleriz.
İnşallah sık sık geliriz.
Gelirseniz memnun oluruz.